Başlattık, tamamdır. Nereye zıplatıyor lan? Şey yap. Döndür. Benimki yine yavaş yavaş. <laughs> Oğlum benimki ne yapıyor lan?
Allah.
Yapıyorsun bu sporu ya.
<laughs> Düşün.
Bu ne?
Bir şey çevireceğiz herhalde. Yeşili mi çevireceğiz önce?
Çevir bakayım.
6.5 hours later.
O zaman böyle yapak bir gel.
Gel deneyelim.
Kargolara geldik.
Ha, kargocu.
Benim kargom burada kalmış. Allah. Koş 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 koş.
O.
Koş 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 koş. Hmm.
<laughs> Oğlum.
<laughs>
Bu ne lan?
Ne oluyor lan?
<laughs>
Sağdakine.
Ne?
Hayır. <laughs> Hayır.
Ay. <laughs> Biraz da bunu döndürmemiz lazım herhalde.
Neyi?
Heh.
Ha. Oy. Akıl oyunları.
Lan.
<laughs>
<laughs> Seninki niye daha hızlı çıkıyor lan?
Ama harbi daha önce çıkıyor ya.
Benimki cidden yaşlı ya. Hocam tırmanmak benim işim ya.
Mars plan mı?
Mars mi? Az kaldı.
<laughs> Ben daha hızlı çıkıyorum ama baksana.
Aynen. Hocam neye göre buradan gidiyoruz?
Tahminen. <laughs> Ne yapıyoruz? Niye üstten falan mı?
Oy.
Bilmiyorum, çok oynadık öyle oyunlar.
Ay.
Oho. Tayland'a geldik.
Hayır. Lan oğlum.
Oğlum nasıl düşüyorsun?
O bak ya.
Gel. <laughs> Gel gel. Kırmızıya atlamayacağız mı?
Yok.
Kırmızıya atladım.
Hayır.
<laughs> Çarpmaya gidiyorum resmen. Lan gelsene.
<laughs> Baga girdimdir.
One second. Pause al sat.
Ay, kölelik sistemi gibi. Ben kaldım. Lan ne oluyor
Oğlum sen niye buraya zıplıyorsun?
ki?
Burada ne yapacağız? Ha, karşıya geçeceğiz.
Düşme. Düşme. <laughs> Düşme.
Hayır.
Sen kal orada.
Çekebilir miyim? Tamam.
Ben halledeceğim. Tamam, ilk dört bende. Gel. Düz. Sol. Düz.
Ateş, buz, ateş, buz.
Toprak. Hava.
Ha, araba var.
Arabayı mı bitiriyorsun? Arabaya mı bitiriyor?
Ha gidiyor lan. Araba gidiyor.
Beni almadın, beni almadın, beni almadın.
Koş.
Düşme.
Allah. Lan ben düştüm ya.
Oğlum sen niye düştün ya?
Ben falan.
1, 2, 3. Zıpla. Tamam, ben kurtardım.
Bana.
Hayır. <laughs> Atla.
Oğlum bak.
<laughs> Atla. Sıra sıra. Sıra sıra zıplıyorum.
Oğlum yetişmiyor sıra sıra. Düşme. Çek beni.
<laughs> Sen çek beni. <laughs> Düşme. Çek.
<laughs> Sen tutun beni çek. <laughs>
<laughs> Oğlum bu ne?
Tutun.
Ha.
Ha.
Merdivenle takıldık ama. Düşme.
Lan.
<laughs> Oğlum ya. Hangisi açsa acaba? Allah.
O ne lan?
Ne oldu? Düşme.
Dur.
<laughs> 1, 2, 3. Ya.
Bu Zeus muydu lan?
Olabilir. Yıldırım. Oğlum daha çok yol var yukarıda ya.
O çok da kalmamış lan. Bir 15 dakikası var gibi.
Bir yarım saatimiz var.